Ülkelerin hapishane yemeklerini denedik. Ülkelerin hapishane yemekleri. Niye, bir ayrıcalığı var mı ki hapishane yemeklerinin? Yani bir farkı mı vardı hapishane yemeklerinin? Kötü mü oluyor? Anlamadım. <laughs> Tolga hoş geldin. Bu çok iyi video. Bak akfalarsın. Akfalarım. Peki. Semih hoş geldin. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Belki biz deneriz bir yerden bulup.
Hazır mıyık?
Hazırım.
Karnımız aç mı?
Çok açım.
O zaman azıcık karnımızı doyuralım.
Ne? <laughs> Allah'ım ne olur kötü bir şey. Burki.
Ne?
Gerçekten midem boş şu an.
Burak ne olur bunu çek, Burak ne olur bunu çek dedi.
Ben de bir şey yiyeyim bu, bu arada.
Ve sonunda bir yemek tepkisinde
Hayırlı kandiller.
Güzel.
yer alıyoruz. Bugün abi çok güzel bir yemek tepkisi bölümümüz var.
Oley.
Farklı ülkelerin hapishane yemeklerini yiyeceksin.
Hapishane yemekleri mi?
Farklı ülkelerin hapishane yemeklerini deneyeceğiz.
Bizimkinde ne vardı?
Aa, oha çok iyi.
Evet.
O yemeği nereden buldun yani?
Fasulye, pilav.
Ee, onu düşün işte artık, kim bilir nereden buldun?
Merhabalar.
Ay nerede, Amazon'dan falan almadın inşallah.
Hoş geldin.
Koronadan öleceğiz ya.
Hayır. Amazon'la ne alakası var?
Nereden aldın?
AliExpress'ten aldım hepsini.
Amazon ne alakası var?
<laughs> Şaka yaptım.
Burki ciddiyim şu an.
Şaka biz yaptık. Bu bölümde abi, bu bölüme uygun olarak ekibimizde hapise düşmeye en yakın kişileri çağırdım. Ekibimizde hapse düşmeye en yakın kişileri çağırdım.
Net ben olurdum bu arada.
Biziz de güzel güzel espri.
Aynen. <laughs> Batuhan öncelikle ilk aklıma
<laughs> Ben
Ben de varım bu arada orada.
gelen kişi Batuhan oldu benim.
Ben suçlu.
Birinci ülkemiz Japonya.
Ay Japonya böcek möcek gelecek ya.
Dışarıda iğrenç yiyorlar. Hapishanede ne yiyorlar acaba?
Göreceksin şimdi.
Hadi bakalım.
Getiriyoruz Japon hapishanesi yemeklerini.
Aynen kuru pilav.
Lezzetli mi Burak?
Net.
Çıktı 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 çıktı.
Oha bayağı şey.
Fare değil mi?
Bu ne lan? Balık zaten yiyemiyorum ben biliyorsun. Üzgünüm.
Evet efendim.
Balık.
Aa balık lan.
Buyurun efendim.
Çorba. Ne çorbası Allah bilir.
Olur.
Olur.
Bu ne abi, pilavı biraz çok koysaydın ya.
Şimdi abi normalde önündeki balık var ya, o Pasifik Okyanusu'nda yer alan makerel pike balığını, balığı imiş.
Annem çok lezzetli. Güzel abi.
Ama biz tabii onu bulamadığımız için
Bizimkiler hamsi.
İstavrit falan.
levrek.
Hamsi tava.
<laughs>
<laughs>
Levrek kullandık.
Oh.
Ne yapalım oğlum? Ma makerel pike balığı mı bulacağım ben şimdi yani?
Dümdüz levrek koymuş ya.
Doğru, haklısın abi.
Bunun yanında miso çorbamız var. Miso çorbası abi.
Miso çorbası ne abi?
İçerisinde deniz yosunu, soya ezmesi ve taze soğan var.
Yarasa.
Pilavımız var ve daikon salatamız var. Bu salatanın içerisinde Japon turbu, havuç, salatalık ve soya sosu.
Ay.
<laughs> Eminim bu Japon turbudur. <laughs> Buna çok eminim şu an.
Bir ye de acısını görsen o turbun.
Yosunu yemeyeyim.
Kötü.
Ya bir tadına bak ya.
Aram iyi değil.
Ama abi bir tadına bak.
Alerji yapıyor, sivilce çıkıyor.
Ha öyle mi? Tamam.
Şaka yapıyorum lan, öyle bir şey olur mu?
Tamam. Ha.
Toprak kokuyor.
Aynen.
Güzel be.
Yemek söyleyeyim.
Miso yani yosun olduğu için çok sevmediğim bir çorba.
Abi yosun
Aa, çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Hiç yemedim ama yani ne bileyim.
Kara Ben çok beğenmedim mesela.
Yosun yani.
Bence mercimek çorbası bundan çok daha güzel mesela.
Ezogelin.
Mesela.
Güzel.
Mercimek çorbası on numara.
<laughs> Güzel deyip diğerlerine geçiyor.
Pilav. Ö, bu ne lan? Sıfır tuz, sıfır yağ. Hakikaten çok kötü ya. Ciddi çok kötü yani.
Sadece suda haşlanmış pilav.
Annem zayıflamak için yapıyordu onu.
Ne tereyağı var. Biz o zaman bunlara kendi özel yaptığımız pilavları bilmem neleri göstersek akıllarını kaybederler lan.
Buna ne demiştin?
O pilav.
Tuzsuz ama.
Japon pilavı. Evet.
Japon pilavı.
Evet.
Baldo pirinç lan bu.
Ben bunu yiyeceğim bu arada.
Hepsini mi?
<laughs> Evet.
Baldo pirinç diyor ya.
Açım abi.
Yani genellikle pilav zaten uzak doğuda çok tercih edilen bir şey. Ama bence acayip kaliteli bir hapishane.
Değil mi?
Bakalım.
Bence gayet güzel hapishane için. Yani.
Hmm.
Hani biz tadını beğenmeyebiliriz de onlar için gayet okey bence.
Bayağı soğan gibi acı.
Abi daikon salatasının içinde Japon turbu, havuç, salatalık ve soya sosu. Şey...
She created. altmış dokuz kişiyle bizi hostlamışlar. Tam yemek yiyordum oysa ki. <laughs> Pardon. Berat'cığım teşekkür ederim kuzum. Hoş geldiniz efendim. Berat'tan gelen arkadaşlar. Teşekkür ederim canım. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Biz de video izliyorduk. Buyurunuz. Tabii siz şimdi P U B G'den falan çıkmışsınızdır diye tahmin ediyorum. <laughs> P U B G tayfa. Amerika'dan S A. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dogesaurus, hoş geldin. Ama canım caps lock ya. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Video izliyoruz. Buyurunuz. Katılmak isterseniz teşekkür ederim Berat'cığım. Bir taneciğim. Devam. Hala, hala caps lock'la yazıyor ya. Hala yazıyor ya. İnanılmaz.
Çok acı.
Oğlum sakin ol.
Çok acı lan.
Değil abi değil.
Boğazına yapıştı acısı Burak.
Oğlum çok acı lan bu.
Evet biraz.
Ben niye söylemedin?
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Biraz acı.
Biraz mı? Oh. Çok acı.
Bırak su ver. Bırak su ver.
Ne acı gerçekten?
E, Japon turbu diyoruz on saattir sana ya. Bu yemek...
Allah kahretsin. Ölüyorum. <coughs> Senin yüzünden. Korona falan değil. <clears throat> Güleceğim diye boğazımda şey kaldı, su kaldı. Hala bak nasıl kapanıyor bu caps diyor. Sana güleceğim diye ölüyordum burada. İnanılmaz.
Su iç kızım, su iç.
Su içtim içtim. <coughs> <laughs> Geldi su iç su iç. Sudan boğuldum zaten. <coughs> Tamam. Ay iyiyim, sıkıntı yok. Okey, iyiyiz iyiyiz. İhbar edin arkadaşlar. Ulan gülerken boğazımda kaldı yediğim şey. Ah ölüyorum sandım bir anda, yemin ederim. Ünlem Lassu. Canım Lassucuğum. <laughs> Öldürüyordun beni ama olsun. Tamam devam. <clears throat> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Helal yazmak yerine korona yazdığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hani helal, geçmiş olsun, iyi misin? Hani <clears throat> insan bunları yazar ama siz korona yazmayı tercih ettiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Çok teşekkürler. Yazdın mı Can? Teşekkür ederim. İyi misin? Ah. <coughs> Çok teşekkür ederim. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ölüyordum burada. Hep Dogesaurus'un yüzünden. Hep onun yüzünden. Tüh. A S A S efendim, hoş geldiniz. Neyse devam. <laughs> Korona.
Dörtlüsü abi, bu menü.
Korona.
Bir hapishane yemeği olarak nasıl sence? Balık.
Ay terledim.
Balık çok lezzetli bu arada.
Tamam.
Ah ateşim çıktı, yemin ederim ateşim çıktı.
Muhteşem kızartmış. Sen bu kadını hak etmiyorsun.
Allah Allah.
Bence hapishane için bu kadar kaliteli yemek fazla.
Bana bıraksan yerim ben bunu.
Güzel. Beğendik. Kaliteli bir hapishane
Devam. <laughs> Helal ama korona.
Ama Japonya'da mahkum olmak varmış ya.
Şahane.
Güzel mi?
Çok iyi ya. Hapise düşesim geldi.
O kadar.
Ama Japonya'da.
Arkadaşlar buradan bir bilet Japonya'ya uçun, tamam mı?
Benden rap oyuncusu olmaz.
Ondan sonra bir ana bacı birbirine küfür edin. Japonca öğrenip evet.
Aynen.
Dog, yo buradadır.
Japonca ne demek?
Hapse girin.
Dog buradadır. Şey Mubot belki Caps Lock'la yazdığı için timeout atmış olabilir, bilmiyorum, görmedim.
Yaşayayım
Neyse devam edelim hadi.
Oo,
Dağıldık yine.
öyle yapacaksın. Peki Anıl, bu Japon hapishane yemeklerine on üzerinden kaç veriyorsun?
Ay, başım ağrıdı.
Menü olarak.
altı yedi rahat alır yani.
Vallahi Var bunun.
Bence de alır bu arada.
Güzel gayet.
on üzerinden sekiz. Pilavdan kırdım.
Bir sekizi var bu arada.
Yani.
yedi puan verdik. Beğendik yani bunu.
Evet.
Bence gayet okey bir hapishane yemeği.
Ben hapishaneye düşsem orada otuz kilo falan olurum.
Tamam. İkinci efendim ülkemize geçiyoruz.
yandı.
İkinci ülkemiz Birleşik Arap Emirlikleri.
Eyvah.
Allah tavuk mavuk gelecek şimdi buraya. Soslu böyle.
Oo.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde
O da iyidir. Kebap mı geliyor? Hadi bakalım. Yoksa bıldırcın hurmalar mı?
Türkiye'nin miymiş bu?
Ha? Gel buraya fıstık.
Hapiste balık. He, okey.
Abi ben Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok umutluyum.
Bu ne be?
Hindistan'la karıştırmış olmayasın?
Hayır.
Ne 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 ne. Ay! Dedim tavuk o gözüküyor.
Full sağlıklı.
Safranlı pilav var.
Köri ve zerdeçaldan yapılmış pilav.
Oha! E, müthiş. E, patates.
Körili patatesimiz var.
Körili patates.
Aynen.
Güzel.
Körili.
Meyvesi de var, salatası da var. Müthiş.
Aynen öyle.
Bak bunu severim. Bu, bu çok leziz duruyor.
Ne o?
Bu da bir ayı. Allah utandırmasın, elimle mi yiyeceğim ben bunu?
<clears throat> Tepkisi aynı da.
Evet.
<laughs>
Bunu elimle yemem.
E neyle yiyeceğim ben bunu?
Şimdi yani
<laughs> Hayır ya.
abi Birleşik Arap Emirlikleri'nde hapishanelerde yemekler sırasında çatal, bıçak, kaşık yasak.
Ha,
Oha, niye?
O yüzden elle yiyorlar her şeyi.
Sok. Ama zaten Arapların olayı o.
Hiç eldiven yok mu?
Yok. Ne alaka abi?
Oğlum pilavdan insanların gözünün önü...
Adeta bir Arap gibi düşün kendini. Arapça bir şey söyle.
Güzel, okey. Afiyet olsun Tvoş.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Sübhaneke okumaya başlıyormuşum.
<laughs> Şu <laughs> Aslan Arapça.
<laughs>
Ben gözlerimle gördüm. Şöyle. Şöyle yapıyorlar. <laughs> Sonra da birazcık da tavuk alıyorlar abi.
Ne yapıyorsun lan? Harbi mi?
Ha. Ha. Böyle yiyorlar.
Abi çok zor bir şeyle yemek ya.
Niye lan?
Kötü değilmiş.
Ben tavuğu kaşık olarak kullanıyorum.
Hayır elini niye şunu ya?
Hayır ya.
Hayır, pirinci falan yemek zor.
Yesene. Aa bayağı da aldın ha.
Hani elinde, anladın mı yani?
Bak şeyde.
<laughs> Denede hep böyle yiyorum.
Furkan teşekkür ederim, hoş geldin.
Bunu böyle alıyorsun. Bu kaşığa gerek yok. Ha.
Götürdük.
Evet.
Oh.
Hmm, güzel. Hmm.
Pilavı ne bileyim.
Bunlar çok güzel.
Bunlar da abi yediğin şeyler şu anda bir tane tabii normal tavuğumuz var.
Çiğ köfte tarzı bir şey yapsan okey de.
Bir tane pilavımız var ama normal bir pilav değil.
Ah.
Köri ve zerdeçaldan yapılan bir pilav.
Japonların pilavına göre bu bin basar. Bayağı iyi biliyor musun? Japonlar bok yiyor.
Ha şeyle yiyor bu.
Bir de patatesten deniyor şimdi Yaren.
Hani alaka, onu da yiyemezsin ki.
Onu da elimle yiyorum.
Aldı, alamadı derken düştü, kaldırmaya çalıştı, aldı ve güm.
Alamam. Ben bu bölümü çok sevdim ya.
<laughs> Ya
<laughs> Bu bölümü
Elini kaşıyor
bir de aç gelince
sonsuza kadar
değil mi?
tabii.
çekebilirim.
Alıştım farkındaysan konsepte.
Yani.
Elle yemek gerçekten çok çirkin bir şey. Hem pis hissediyorsun hem bunun sonra yıkaması falan var gibi düşünüyorsun. Zor bir şey abi yani bu.
Bu elim kayıyor.
Lahmacun da bence elle yenir.
Bu salata mı?
<laughs> Lahmacun da elle yiyorlar.
Salata değil mi?
Yani zeytinyağlı falan mı? Hı, karnın acıktı geliyorsun değil mi?
Nasıl?
Güzel. Bu hapishane yemeği falan değil, ben sana söyleyeyim. Benim evimde bu kadar güzel yemek çıkmıyor.
Hocam yani proteinim var, karbonhidratım var, bakliyatım var.
Çorumlar laf yok diye Çorumcum mesajını sildi ya.
Marulumuz var bir tane.
Bu biraz eşantiyon gibi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Michelin yıldızlı restoranlarda böyle bir tane bir şey koyarlar tabağa ya.
Hmm.
Ama odur yemek. Bu da onun gibi bir şey
Hoş geldin
Doyurmaz.
olmuş yani.
Aynen. on üzerinden Birleşik Arap Emirlikleri'nin hapishane yemeklerini döktün önüne, döktün önüne, döktün önüne hayvan.
Aa, aa. Bu abi nasıl...
Zaten hepsini yeme, daha çok gelecek, dur. Birleşik Arap Emirlikleri hapishane yemeklerine kaç veriyorsun?
Bizimkisi
Abi sekiz verirdim çünkü ağız tadım yani onlara çok uyamıyorum. Çok kullanıyorlar bu şeyi, köriyi.
Bence çok iyi. on üzerinden yedi veriyorum.
Altı.
altı Ha.
Beş be.
Bence de yedi altı gibi.
Beş.
sekiz.
Kaliteli yani.
Hapishane için sekiz.
Altı yedi.
Aha.
Normal sokakta sekiz değil tabii ki de.
Falan. Jacob hoş geldin.
Şimdi çok iyi bir yemeği önüme çıkardın diye düşünüyorum.
Selam. Bu kim? Bu, bu kim? <laughs> Hoş geldin.
Hala yiyor ya. <laughs> Oğlum cevap versene soruma.
Ama patates mi?
<laughs> Allah Allah.
Yedi.
O çözemedim ben onun ne olduğunu tam olarak.
Tamam. Hepsini yine yemeyelim. Daha hala bir sürü. Vay hayvan ya. Sen marul da
Sıkıntı yok.
Çiğ köfte hafta içi.
yemiş. Mandalinayı kenara ayırıyor. <laughs> Sonra yerim diye. Eve mi götürecek?
Mandalina mı?
Ne yapacak?
Mandalina.
Next. Ya mandalina kalsın. <laughs> Onu ben yerim.
Sıradaki yiyeceğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin Alabama eyaletinden.
Of. Alabama bir de.
Evet.
Ay.
Ne oldu?
Ya abi Kentucky yakın ya. Herhalde bir Kentucky Fried Chicken tarzı bir şey mi gelir? Yalnız Alabama ah, bir tabak sadece.
Düşünsene hamburger. Aga be.
Of.
Çok az.
Hemen çok boktan be. Gerçi nimete böyle denmez ama.
Kuru fasulye mi o?
Bu arada porsiyonu gerçekten bu şekilde.
Doyurmaz ki.
Doyurmaz.
Bu ne lan?
Doyurmaz bu.
Bu ne oğlum? Bu Arap Emirlikleri'nin ben canını yiyeyim.
Oğlum bununla var ya ben doymam, sizi düşünemiyorum. Hapishanedeki abileri hiç düşünemiyorum.
Barbunya.
Bu kahvaltısı ama. Sen akşam yemeğini vermedin.
Yemek bu yemek. Hepsi yemek abi.
Şaka yapıyorsun.
Sosislimiz var ve kuru fasulyemiz var.
Oha, bu biraz acımasız.
Diyet.
Ee, soğanlarımız karamelize mi oldu?
Diyet.
Teşekkür ederim.
Özel olarak, özel olarak hazırlandı.
Güzel, eyvallah. E, o zaman yiyorum.
Buyurun efendim.
Kuru fasulye değil herhalde. Anlamadım ki ne olduğunu.
Abi bu bu hayvan eti değil mi?
<laughs> Ya. Evet abi, ne getireceğim ya? Allah Allah.
Oğlum, oğlum bu kaç liralık sosis lan?
Bundan çok yemek tırstırıyor beni. Oğlum annen çok lezzetli yemek yapıyor be. Vallahi bak ben inanmıyorum hapishanedekinin bu kadar
Ödüm koptu ya.
<laughs> Salak.
lezzetli olabileceğine. Zerre inanmıyorum.
Oh çok hoşuma gidiyor şu an.
Salak ya, Allah Allah.
<laughs> Ben şu an çok mutluyum.
Böyle saçma şey mi olur arkadaş?
Bu kadar lezzetli değildir bence de.
Hı.
Mesela senin önüne normal bir öğünde annen getirdi.
Yemem ya. Kuru fasulye sosis ne alaka?
Harbiden kuru, aynen kuru fasulyeymiş ya.
Kötü değil. Yani şeyden yüz kat daha iyi. Japon hapishanesinden daha iyi.
Peki üçlü olarak nasıllar abi? Ekmek.
Çok alakasızlar.
Japonya'da bence daha fazla şey var yemek çeşidi.
Değil mi? Ekmek sosisli, kuru fasulye.
Yani şimdi çok özür dilerim. Hmm, kuru fasulye sosis ne alaka? Yani hangi kafayla yaptım bunu?
Bu diğerlerine göre daha kötü. Hem çeşit az hem yemek şeyi az. Az yani, üç sosis ne lan? Oğlum büyük şerefsizlik.
Yeme.
Doymazsın ki bunu. Ben bundan üç tane falan yersem doyarım.
Değil mi?
Yok yok.
Ha, sen de açsın hadi.
Ye ye. Yok vallahi ye.
Evet.
Sen gidince zaten yiyeceğim ben şimdi.
<laughs>
on üzerinden Amerika'nın hapishane yiyeceklerine kaç ver?
beş.
Beş. Bence de beş bu arada.
beş verdim.
Altı.
Dört, bir doyurmaz, iki de yani doyursa bile sosis ne hocam?
Beşin üstü. ı-ı.
Abi şimdi Sosis severim.
Abisi.
Kuru fasulye de severim. Ama çok yetersiz ya. on üzerinden dört veriyorum.
on üzerinden dört.
Bu ne abi? Bununla ben doymam.
beş bu ya.
beş dedim. Sonuncusuna geçiyoruz efendim. Sonuncusu.
beş beş. En fazla beş.
Güzel ülkemiz. Güzel vatanımız Türkiye'den.
Hayda.
Evet.
Hadi bakalım.
Hello, hoş geldin.
Silivri açık cezaevinde yenilen yiyecekleri sana şimdi getiriyorum.
No nuts.
İyi hadi bakalım.
Ne olabilir ki burada? Burada da kuru fasulye, pilav, kebap, Ayşe kadın fasulye, mantı, mercimek olabilir, Urfa, çiğ köfte.
Ah! Omzum çıktı galiba.
Bedavaya yemek yedim ya. Vallahi.
Kuru pilav ne olacak?
İyi yani.
Kuru pilav.
Ama
Ha, güzel.
bu şekilde.
Bildiğimiz yemek.
He.
Ha, normal. Belediye de bunu dağıtıyor zaten.
<laughs>
Abi canım Türkiye'm et vermişler ya.
<laughs> Belediye de bunu dağıtıyor zaten dedi ya.
Abi etli patates, şehriyeli bulgur pilavı ve mercimek çorbası.
Eğilelim bari.
Perfect.
Güzel menü.
Güzel mi?
Bir şey eksik ama ya.
Tatlı tatlı.
Tatlı ya da yoğurt.
Tatlı.
Ben hapishanedekinde bu kadar et oranı olduğuna inanmıyorum. Bak şu an burada on tane et, beş tane patates varsa orada tam tersidir abi o.
Tam tersi. Evet.
Bu annenin bize kıyağı kardeşim.
Doğru.
Bence menü
Tabii canım, salata, <laughs> yoğurt.
güzel. Kaliteli bir hapishane yemeği. Abi parça et veriyor ya. Amerikalı gibi kıyma vermiyor yani.
Umarım veriyordur.
Buz gibi olmuş bu arada.
Onu da yani hani öyle umuyorum.
Hani hapishane havasını yara- şey yansıtsın diye herhalde.
Aynen oğlum, bilerek yaptık hep. Ve et.
Bunu aslında cezaevinden getirsen daha etkili olurdu.
E tamam, ben şimdi derim ki bunu Silivri cezaevinden getirdik.
Askere gitmediği belli o kadar et
Şaka yapıyorsun ya.
Tabii oğlum, izin aldık.
olmaz diyor.
Hadi be.
Ha, şaka yaptım. Abi et.
Bütün konuştuklarımı silip bunu koyacaksın değil mi?
Evet.
<laughs>
Ay güzel yapmış gerçekten.
Ya ne oldu kız?
<laughs> Ay en sevdiğim bölüm bu olabilir ya. Gerçekten inanamıyorum.
Kızım sizi açta açıkta mı bırakıyorlar ya? Türkiye'de hapse girsen memnun kalır mısın bu yemekten?
Ben Türkiye'de hapse gelsem bu yemek birebir bu lezzetle önüme gelse ben oradan çıkmam.
Bu yemek çeşidinden.
Bu gayet güzel bir yemek.
O ne pilavı ya?
Ben bunu Japonya'da...
Pilav ne pilavı?
E, sadece et yemiyorsun fark ediyorum bak. <laughs> Orada patates falan da var.
Cihan hoş geldin Cihan.
Hiç yemiyorsun yani.
Pilav ne pilavı onu anlamadım
Abi et pahalandı biliyor
<laughs> Ya
ben.
musun?
Allah Allah.
Güzel. Ama <clears throat> bence şeyi geçemedi Arap Emirliği'ni.
Evet abi, ülkemiz, vatanımız Türkiye'nin hapishane yemeklerine on üzerinden kaç verdin?
Abi hapishane yemeğimiz bile güzel ya. Bununla da yiyebiliyorsun.
Dokuzumuz var. Bulgur sevmem.
<laughs> Evet. Kaç verdik abi?
Bulgur sevmem ben.
Ben ona on üzerinden on veriyorum. on üzerinden on vermeyenin de ciğeri kurusun.
Yoğurtsuz yiyemem. <laughs> Hapse girersek bir bilgimiz oldu.
Abi bununla da Japonya ile aynı puanı veririm ya. Çünkü aynı standartlara sahip.
Sekiz. Güzel şimdi yalan yok.
Evet.
Canını yediğimin Türkiye'si.
Aynen.
Puanları değiştirmek istiyorum.
Hayır ya. Neyi değiştireceğiz?
Arap yemeklerini sekiz yapacağım.
yedi idi sekize çıkardık onu. Tamam.
Türkiye'de ise yediye alıyor.
yedi yedi buçuk.
Peki bölümümüzün sonuna geldik Hüseyin.
Güzel bir bölümdü.
Beğendin mi?
Nereden aklına geldi bunlar?
sekiz ne on mu olacak? Bana hitap etmiyor.
Ya bırak, her defasında şaşırtıyorsun bizi ya.
<laughs> Ben kendime özel yemek çıkmasını istiyorum lütfen.
Çalışıyoruz biz de ya. Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Nasıl bölümdü?
Şey değil mi? Tabii.
Harika. Bana böyle bölümlerle gel ya.
Müthiş bir bölümdü. E yavrum biz hep böyle
Elma da getir de soyak da yiyek be.
Güzel bir yemek bölümüydü.
Aynen, farklı şeyler gördük.
Zorlamadı. Doyurdu.
Aynen.
Ne çalıyor arkada? Ha.
Mide, midede bir delik açmadı. <laughs>
Çok güzel bölüm abi.
Yok, güzel güzel.
Süper. Çok
Bence yine Amerika'nın dışında ki onda hiç kimse doymaz diye tahmin ediyorum. Fare yersen fare de bile doymaz. Onun dışında genel olarak yine fena değil yani. Her